Bu pitaya. Dünyanın bütün pasta ustaları bir araya gelse, en büyük kimya bilginleri toplansa, yıllarca çalışsalar bu meyvedeki sanat ve içeriği kopya edemezler. Tek bir hücresini bile yapamazlar, yapamıyorlar. Bütün sır bu minicik çekirdeklerde. Karanlık toprağa atıyorsunuz. Hızlandırılmış hali böyle. Zamanla olgunlaşınca bunun bir mucize olmadığını sanıyoruz. Bunlar tropikal meyveler. Allah'ın kudretiyle bir çekirdekte yarattığı mekanizma ile imal ettirip bize ikram ettiği mucize nimetler. Kapkara ve bilinçsiz topraktan.